İnsanoğlunun eşsiz mirası doğadır. Uygarlıklara ev sahipliği yapan insanların ekonomik, kültürel, toplumsal geçmişlerini belirleyen içinde yaşadıkları doğadır. Her uygarlık doğanın cömertliğine uygun bir kültür oluşturur. Onları büyüten ya da yok olmalarına neden olan doğayla kurdukları ilişkidir. Bugün nüfusun büyük oranının kentlerde yaşadığı toplumlar olarak hızla akan bir ritmin içindeyiz. Saatler en önemli rehberimiz. Çeyrek saatte yapmamız gerekenler zaten geç kalmış olduklarımız derken hep bir koşuşturmaca. Öyle hızlı akan bir ritmin içindeyiz ki durup soluklanacak ve yaşadıklarımıza farkındalık geliştirecek bir zamanımız yok. İşte şimdiki sözümüz durup soluklanma anına dair. Öncelikle hoş bir tatil seçeneği. Ancak bir seçenek olmaktan da öte bir sırrı var. Doğanın kucağında bir yaşam felsefesi. Ekoturizm. Koşuşturmacanın içinde kısa bir soluklanma anı. Durup dinleyin. İşte doğa bize bilinen o en eski hikayeyi anlatıyor. Bildiğimiz ama uzun süredir hatırlamadığımız bir şeyi hatırlatıyor. Tek gerçek evimizin doğa olduğunu.
Armutlu'nun bu şirin yerine nereden nasıl geldik diye sorarsanız, tesadüflerle dolu bir olaydı karşılaşma. Bir gazete küpüründe, isim vermiyorum e, reklama girmesin diye, e, görmüş olduğum bir yazı üzerine kızımın da e, dinlenme ihtiyacı olduğu bir süreyi düşünerek böyle bir tatile çıktık. Geldik, gördük. Beni esas cezbeden yönü ekolojik olmasıydı. Çünkü ekolojinin anlamına baktığımız takdirde neyi ifade ettiğini veya neyi ifade etmediğini çok bilmemiz gerekiyordu. Biz bu anlamı bildiğimiz için de merak ettik ve geldik. Geldiğimizde de sürprizden karşılaşmadık. Son derece doğal, son derece güzel bir bölgeydi.
Burayı babam tamamen gazetede görüp şans eseri hani böyle şehir hayatından kaçmak için <laughs> e, bir şans olarak değerlendirdi. O şekilde geldim. Ve gerçekten de benim için çok büyük bir değişiklik oldu. Çünkü hep babam anlatırdı. Babam köyde daha çok yetiştiği için hani hiçbir şansım olmamıştı. Şimdi burada hem doğayla hem hayvanlarla iç içe olduğum için gerçekten çok mutluyum.
İstanbul'da veya büyük şehirlerde e, e, çok kapalı e, Kapanıyoruz içimize ve doğayla ilgili hiçbir şey hayatımıza sokamıyoruz. E, bu tür yerler bize o anlamda biraz soluk veriyor.
İstanbul'a yakın olması nedeniyle tercih ettik. Bir hafta sonu değerlendirmek amaçlı. Ee, bir de İstanbul'un karmaşasından zaten uzaklaşmak amaç. Çünkü burası doğal bir yaşam sunuyor size. Ee, hem bitki örtüsüyle de özel bir alan. Ee, yaşam da öyle. Kaldığımız pansiyon çok güzel. Daha doğal bir pansiyon. Ben buraya küçük kızımla geldim. altı yaşında kendisi. O da burada hayvanları daha yakından tanıma fırsatı buldu.
Küçük tatillerde nereye gitsek, nereye e, kaçsak diye düşünüyoruz hep. Hani büyük otellere, e, öyle yerlere gitmektense bu tür yerleri tercih ediyorum. E, genelde hani yazın da daha çok e, daha küçük böyle butik mekanlara gitmeyi tercih ediyorum.
Burası doğal bir mekan. Tavukları, kazları, horozlarıyla dünyanın en mutlu dostluklarının mekanı.
Agroekoturizm var olan mass turizme karşıt bir turizm modeli değildir. Yani bir bugün için gelişen turizm sektöründe baktığımız vakit, özellikle tatil köyleri ve beş yıldızlı e, otellere baktığımız vakit sizin kalacağınız süre boyunca o tesiste her türlü aktiviteyi size sağlamaktadır. Yani yöreyle irtibatınız ne yazık ki mümkün olduğunca kesilmiştir. Agroekoturizm insanlara doğayı, organiği, çevreyi her şekliyle bir, bir arada yaşamanızı ve yöreyle birlikte olmanızı sağlayan bir olgudur.
Bizim ilk tarımsal sertifikasyonumuzu yapan ziraat mühendisimiz demişti ki Tülay Hanım, ekopansiyon diye bir şey yok. Nereden çıktı bu kavram? Biz dört beş sene sonra e, agro, e, ekoturizm sertifikamızı da alarak ekopansiyon kavramını aslında hayata geçirmiş olduk. Türkiye'de ilkiz o anlamda.
yirminci yüzyıldan sonra e, gelişen yaşam standartları ve çevre konusundaki hassasiyet dolayısıyla Avrupa orijinli bu gelişmede baktığımız vakit sadece gıda ürününde değil, insanların çevre, hayvan haklarına kadar uzanan boyutta taleplerinin genişlediğini görüyoruz.
Bilimsel olarak ekolojik tarım ne anlama gelir tam bilmiyorum ama kendimi daha iyi hissettiğimi söyleyebilirim. Buradaki yediğim içtiğim şeylerle e, iyi hissediyorum.
E, agro tarıma gönderme yapıyor. Eko turizmde ekolojik turizme gönderme yapıyor. İkisinin birleşimi ekolojik tarım ve ekolojik turizm oluyor.
Agroekoturizm e, temelinde Tamamıyla e, organikle e, birbirine iç içe var olan bir sektördür.
Birincisi içine yerleşik doğayı, yaşam alanını gözetiyoruz. İkincisi o bölgede olan, yaşayan diğer yerli yerleşimleri gözetiyoruz. Varsa tarihsel şartları gözetiyoruz. E, kültürel, geleneksel, ekonomik şartları gözetiyoruz. Bir işletme e, yapılan sözleşmede, ekoturizm sözleşmesinde bütün bunlara dikkate almak zorunda.
Ekoturizmin en büyük güvencesi sertifikasıdır. Kuşkusuz güven önemlidir. Ancak ekopansiyonların doğayla barışık yaşamları, kontrol ve sertifikasyon şirketleri tarafından güvence altındadır.
Gerek kozmetikte, gerek tekstilde, gerekse agroekoturizmde e, günümüzde gıda sektöründe olduğu gibi bir logo veyahut da yönetmeliklere göre e, sizin için bir güvence verilme şansı yoktur. Niçin? Yönetmelikler sadece gıda ürünlerini kapsamaktadır. Peki siz tüketiciler için bu bağlamda bu taleplerinizi karşınıza çıktığı vakit ne gibi bir güvence verilebilir size? Bu güvenceleri de sonuçta uzman kişilerin, enstitülerin e, yaptığı çalışmalar doğrultusunda en uygun kriterlere göre ne olması gerektiği belirlenmiş ve bunun standart olarak adlandırılmıştır.
Biz olduğumuz halimizle beş papatyadan, onlarda papatya sistemi var. Olduğumuz halimizle beş papatyadan üçünü hemen aldık.
Ekolojinin zaten turizmi bu aralar çok şey. Biz okulda da aynen <laughs> bunu öğreniyoruz. O yüzden hani ve hani burası da çok güzel. Hani turistik bakımdan bir yana hani herkesin tamamen doğal ve böyle özünü bulabileceği bir yer. O yüzden çok güzel.
Konaklama amaçlı gittiğiniz bir tesiste organik ürünlerin bulunmasından e, su yönetimine, enerji tasarrufuna, sosyal faaliyetlere kadar A'dan Z'ye olması gereken bir organik tüketici için çevre kriterleri dahil her şey belirlenmiştir.
yedi dönüm arazidir burası. Otelinde, çiftlik otelinde içinde bulunduğu altı odadan e, oluşuyor. E, her bir e, ürünü, var olan ürünü bir kere değerlendiriyoruz. Her biri tek tek sertifikasyon altında bir arazi planı çıkartılır, envanteri. Diyelim ki bizde işte iki çalı biberiye var, bizde o görünüyor. E, şimdi diyorlar ki ya bu rentable değil, işte büyük tarım. Ben katılmıyorum bu görüşe. Küçük tarımın sürdürülebilirliği daha garantilidir. Ve sanıyorum dünyadaki bu ekonomik kriz de dikkate alındığında, genel anlamda global gidişat dikkate alındığında, e, yerel üret, yerel tüket modeline doğru gidilecektir. E, özellikle tarımsal alanlarda.
Bir turizmci eğer bugün buna ilgi duyup da evet ben bunu E, buna talep eden bir kişi, kitle için veya ülkemizde gelişen bu çalışmalar için ben de bu içinde olmak istiyorum diyen bir kişi için ne gibi noktalara dikkate almalıdır? Burada önemli olan ilk husus e, organiklikle birebir bağlantısı olmasıdır. Nasıl bir bağlantı olacak? Yani bir şekilde organik üretimi yapacak veya destekleyecek. Çünkü otel içerisinde konaklamanızdaki gıdalarla e, beslendiğiniz için bunları size bir şekilde teminini garanti etmesi gerekir. Burada restoranlarda ise e, asıl e, istediğimiz, arzu ettiğimiz e, sonuçta organik gıdalarla yapılmış e, menülerin olmasıdır. E, ama ülkemiz için bugün baktığımızda bir ana yemekte eti ne yazık ki organik olarak bulmamız e, söz konusu değil. Peki e, ikinci aşamada, üçüncü aşamada bu tip e, tesislerde biz ne arıyoruz? Kesinlikle fast food tipi gıdalar e, yasaktır. E, bunlar e, bu standartlarda eksi puandır. E, diğer önemli bir şey ise e, slow food önem vermek ve yöresel e, menülerin ağırlıklı olması. Yani siz e, bir Urfa'ya gittiğiniz vakit Urfa'nın o has yemeklerini o e, tesiste tatmanız, onun tanıtılması için çok önemlidir. E, Bursa İskender tabii ki Bursa'daki tesislerde görülmeli, orada olmamalıdır.
Ekoturizm, doğayı koruyan diğer yöntemlerden ayrı düşünülemez. Özetle, ekolojik kültür yaratmak son derece önemlidir. Ekolojik kültür, kültürde tek tipleşmeye karşı çıkan, her yörenin yaşama biçimini, geleneksel ve kültürel değerlerini korumaya amaçlayan bir dünya görüştür.
Ekolojik turizm sertifikasyonu olan çiftliğimizler mutfağının bir kere yüzde seksen minimum organik ürünlerden oluşması, bu mecburi. Biz o çerçevede ne yaptık? Kendi tarlamız var. Kendimiz burada organik üretimi yapıyoruz. Yaz aylarında yüzde yüze varıyor oranımız. E, bu çok e, biraz sıra dışı bir oran. E, ben belki yapısaldır, e, çok titizimdir tutarlılıkta. Yani bizde olmayanı organik olarak artık piyasada her şey bulunuyor zaten. Eksik olan baharatlı vesaire falan mümkün mertebe organik olarak tedarik ediyoruz. Ama sebzemiz, meyvemiz, işlediğimiz halleri onların, reçeli, işte turşusu, baharatı, bir kısım baharatı, nanemiz, kekimiz falan bunların hepsini kendimiz üretiyoruz. E, şu kadarcık alandan bize altı kişilik bir oteli işletmeye yetiyor, artıyor. E, do, şoklayıp kış aylarına kadar sarkıtıyoruz organik ürün oranını.
Ben hiç bu kadar ekolojik ürünler yememiştim. Çünkü İstanbul'da oturuyorum ve hani orada çok fazla şansımız olmuyor yani birkaç belli başlı ürün dışında. Ve yani kaldığımız e, pansiyon otel şeklinde ev de bence çok çok güzeldi ve beklentilerimin çok daha üstünde bir yer çıktı. Hem içi hem e, bahçesi hem yemekleri olsun hem de ürünler açısından gerçekten çok beğendim ve farklı bir yer yani herkesin <laughs> gelmesini isteyebileceğim bir yer.
Mutlaka doğal ve eğitici, öğretici olması gerekir. Yani konaklamaya gelen kişiye yöresi, yaptığı çalışmalar, organik tarım, organik ürünler, gıda güvenliğine kadar birçok konuda gerek size sözlü, gerekse yazılı, broşür ve diğer noktalarda mutlaka size eğitici faaliyetlerde bulunması isteniliyor.
İsteyen e, tarla çalışmalarına, bahçe çalışmalarına katılım yapabilir. Mesela zeytin vakti gelip zeytin toplamaya katılabilir. E, biz bu katılımları esirgemiyoruz, tam tersine teşvik ediyoruz. E, işte bölgeye her türlü şekilde geziye açıldı. E, çok güzel yerler var. İşte Delmece Yaylası, Erikli Şelalesi, Karlık de, e, Yaylası vesaire filan. Yukarıda Selimiye Köyü'nde artık e, gidilebilecek noktalar var. Gelecek sene Hayriye Köyü'ne tesisler açılmaya başlayacak. Yani gezi güzergahı olarak da e, ilginç bir bölge, çok çekici bir bölge oldu. O sebeple mesela bir tane cipimiz var tahsis ettiğimiz müşteriye, onu veriyoruz. Bölge gezileri yapmalarına teşvik ediyoruz. Gidin, keşfedin, görün vesaire. Ve insanlar hayrete düşüyorlar. Ya burada böyle bir şey mi vardı? Yani biz de on altı on beş sene önce aynı şekilde aa burnumuzun dibinde böyle bir yer var, bizim haberimiz yok. Nasıl oldu da biz bunu atladık gibi. Ben çok gezgin biriyimdir normalde. Burayı gezmemişim, atlamışız yani.
Bir turizm işletmesinin mutlaka kendi başına ele alınmayacağını bilmemiz gerekiyor. Çünkü var olan yerle uyum içerisinde olmalı. Yöredeki herhangi bir turistik tesis yer olabilir, bu doğal bir yer olabilir. Bunlara ulaşımı ve e, iletişimini sağlaması gerekir. Örnek bir dağ köyü ise var olan mağaralar veyahut da e, doğal ormansa buralara yürü. Konaklamada ise iki türlü noktayı ele alıyoruz. Kesinlikle e, doğal bir otel, agroekoturizm otel dediğimiz vakit size son derece e, yabani veyahut da e, her şeyden mahrum edilecek bir e, tesis beklemeniz. Biz bunu size sunma, e, sunmasını istemiyoruz zaten. Her şey mutlaka yerinde olmalı. Konaklamada iki etapta bakıyoruz. Yataktan sizin ihtiyacınız olan çarşaf, gerekli tüm mobilya gibi noktaları değerlendiriliyor. Varlığı ve uygunluğu.
Kullandığınız e, deterjandan, kullandığınız yatak çarşafına, e, çöpü ortadan kaldırış biçiminize, e, sunduğunuz gıdaya kadar hepsi kontrol altında ve çok sıkı da kontrol ediliyor. Her biri ekolojik çevre koruyucu düzenlemeler getirmiş olması gerekiyor. Diyelim yağmur suyunun toplanması, su kaynaklarının israf olmaması. Bunlar zaten günümüzde iklim problemi çerçevesinde dünyada artık hepimiz için birer konu. Dolayısıyla işletme içinde biz bunları hayata geçirmek zorundayız. Aksi takdirde bize e, ekolojik turizm sertifikasını vermezler.
Çevreci özelliklerini değerlendiriyoruz. Burada baktığımız ise bir gereksiz e, enerji tasarrufu. Örneğin mutfakta kullandığı e, beyaz eşyaların A sınıfı olmasından gereksiz lambaların kullanılmamasına kadar her türlü aşamalar gözden geçiriliyor. Suyun kullanımı, atık suyun değerlendirilmesi gibi noktalar da mutlaka bu kriterler içerisinde değerlendiriliyor. Yine baktığımız vakit temizlik, hijyenik de çok önemlidir ve e, güzel bir diğer nokta ise geri dönüşümdür. Mümkün olan oteldeki her türlü e, malzemenin bir şekilde geri dönüşümde değerlendirilmesi gerekir. Bu tip otellerde biz plastik malzemelerin, e, atılacak malzemelerin kullanımının yasak olduğunu e, bilinmesini isteriz. E, mutfaktan çıkan e, yemek için üretilen e, tüm gıdalardaki atıklarında organik tarım amaçlı komposta değerlendirilmesi yine bunun içerisinde değerlendirilebilir.
Ortamda önemli çöp ayrımı var örneğin. Biz çöpü ayırıyoruz. Ben zaten yirmi senedir yapıyorum. Burada da o kriter olarak mecburi zaten. Organik atığı ayırıyoruz, e, kağıtı ayırıyoruz, cam ve alüminyumu ayırıyoruz. Geri götüreceğimiz yerlere biz götürüyoruz bunları. Organik atık zaten gübreye gidiyor ve kompost oluyor. Bu çok önemli. Biz bu işletmeyi edin, oluşturduğumuzdan beri dışarıdan gübre almaz hale geldik kendi tarımsal faaliyetimiz için. Çok büyük miktarda destek sağlıyor çünkü ve çok da sağlıklı bir gübre ortaya çıkıyor.
Ekoturizm potansiyeli olan dağlık ve ormanlık arazilerde yaşayan insanların yoksulluğu göz önüne alınırsa, ekoturizmin sosyal adaletsizliği çözmek için de iyi bir yöntem olduğu anlaşılır. Küçük işletmeciyi koruyarak, yerel halkın sosyokültürel mirasına sahip çıkmasını sağlayan yöntem, turizmin çevreye verdiği zararı en aza indirir.
Kesinlikle şunu etkileyecek bir faktördür belki. Bir havuzun varlığını bu standart sizlere sorgulamıyor ne yazık ki. Daha ziyade sizlere sorguladığı, vermeye çalıştığı şey sağlık ve huzurla ilgili şeyler ve spor aktiviteleriyle ilgilidir. Yani spor yapmanızı sağlayacak programların varlığı önemlidir. Bir yoganın olması, bisikletin olup bununla ilgili programların düzenlenmesi, trekking gibi noktalar çok önemlidir.
Bu ortamda çok evcil bir ortam olması dolayısıyla e, neredeyse kişiye özel hizmet veriliyor gibi bir hal oluyor. Yani biz işte maksimal on beş kişi alabiliyoruz. E, çok evcil aile ortamı oluyor. Yani herkes birbiriyle kaynaşıp büyük bir aile. Masalarımız o yüzden hep bileşiktir. E, kıyılara, köşelere çekilmek isteyenler çekilebilirler ama biz tercih etmiyoruz. Çok farkına varmadan aslında yönlendiriyoruz yani bir arada olun diye. Paylaşımlar çok keyifli oluyor. Öyle olunca biz tabii oradan kendimiz de yani hizmeti veren ekip olarak da çok keyif alıyoruz açıkçası.
Beslenmemiz bile bizim değişti. Çünkü burada yetişen şeylerle biz besleniyoruz. Hani buraya gelirken e, böyle çok daha tüketici gözüyle gelirseniz hani klasik otel tarzında bir yer değil. Çünkü bu havzada ne varsa biz onunla yaşıyoruz açıkçası birkaç günden beri. Önce e, bir akşam garibimize gitti. Hatta burada bir de burada o kadar sıcak bir ortam var ki hiç tanımadığımız insanlarla şu an çok sıkı dost olduk. Sanki yıllardır birbirimizi tanıyoruz ve onlarla da konuştuğumuz. Ya biz ne bes neyle besleniyoruz? Çok değiştik. Ne oldu bize? Hiç bu işi sorgulamıyoruz da falan diyoruz yani.
Mesela bu sabah horoz sesleriyle uyandım. <laughs> Ve hani dışarı çıktığımızda da hemen her yerde horoz sesi olsun, hindiler olsun. <laughs> Göründüğü gibi böyle. Hani köpekler var, iki tane köpeğimiz var burada. Onlar da çok tatlılar. Hani o yüzden benim için gerçekten farklı bir tecrübe oluyor burası.
Bahçe çalışmalarına destek vermek mümkün, hayvan bakımına destek vermek mümkün. Burada önemli olan şu, bir şekilde tamam sofraya hizmet geliyor. Yani ben otururum, hizmet alırım krallar gibi, doğru, biz o hizmeti veririz, isteyene de yapıyoruz zaten. Ama bir ürünün sofraya gelene kadar hangi aşamalardan geçtiğini anlamak, bir parçacık olsun emek olarak destek vermiş olmak. Onlar onun lezzetini, keyfini daha başka bir ayara çıkarıyor. O doğadan kopuşuyla, özüne aykırı oluşmuş olan haliyle e, tekrar o bağlantıyı yakalayıp kendisiyle ve çevresiyle tekrar bir barışı yakalamasını ve o farkındalık çok önemli değişimlere sebep oluyor çünkü.
Yani iki günde olsa e, daha sağlıklı bir ortamda bulunuyoruz ve belki bunun tadını alıyoruz ve belki ileride ileride yapacağımız şeyler için bir temel oluşturabilir, tetikleyici bir unsur olabilir.
Ekosistem, hani hepsi birbiriyle uyumlu, tüm canlıların bir arada yaşaması demek neticede ekosistem. Eko, ekolojik ürünler de hani bu dengeye, bu uyuma, bununla uyum içerisinde ürünler, doğal ürünler, doğal bir yaşam e, olarak yani bir şehir dışında bir hafta sonu dinlenme, rahatlama, doğal ürünlerle biraz hem zihnimizi hem bedenimizi e, temizleme gibi bir fikirle geldik açıkçası.
Sürdürülebilir bir yaşam üretmek için çok nedenimiz var. Doğa adlı o büyük senfoninin en güzel notalarından biri biziz. Ama unutmayalım ki tek bir ses ezgi oluşturamaz. Enstrümanları iyi ve doğru yerde kullanmalıyız. Ekolojik turizm, organik tarım ve ekolojik yaşamdan ayrı düşünülemez. Violamız turizme mutlaka büyülü sesleriyle kemanlar eşlik etmelidir.
Farklı sesler yükseldikçe Doğa adlı senfoni en güzel ezgisini yaratır. Eğer sadece tek bir sesin, tek bir rengin, tek bir canlının yaşamasına izin verirsek sesimiz yok olur.
Bu gıdalardaki koruyucu maddeler, işte dışındaki plastikler, yani bence bunları biraz düşünürsek. Ay bir de zaten sadece beslenme şeyiyle de değil aslında. Yani daha az sabun kullanmak, çamaşırları, havluları daha az kirletmek. Tabii bir takım şeyleri biraz daha hani uzun süre kullanıp e, sudan, deterjandan da tasarruf yapmak bence ekolojik yaşamın içine giriyor.
Özellikle gıdada organik ürünlere insanlar dikkat etmeye başladı ama hani bırakın gıdayı, üzerimize giydiğimiz tişörtlerin de pamuğunun organik olma, daha bunun çok kademeleri var mutlaka ama biz işin daha biraz e, yediğimiz kısmındayız. Ama tabii sadece yemek yetmiyor. Bu havayı da solumak gerekiyor. Hani burada bulunup bu canlılarla bir arada olmak da insana bir bedenen bir rahatlık veriyor. Onu da buralara gelerek e, sağlamaya çalışıyoruz.
Doğayı korumak demek aslında yaşam alanımızı korumak demek. O yüzden biz doğayı koruyoruz derken aslında doğaya değil, kendimize sahip çıkıyoruz. Varlığımızın temeline sahip çıkıyoruz. Bunu biraz artık bu bilince yerleştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben bunu çok önemsiyorum. Biz sadece bitkiyi, böceği, hayvanı falan korumuyoruz. Biz kendi yaşam alanımızı koruyoruz. Doğa çünkü bizim üzerinde yaşadığımız bir alan ve en çok tahrip eden varlık maalesef insan. Dolayısıyla bu bilinci biraz daha detaylandırmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani çevreci, çevreci, tamam herkes çevreci. Ee, işte ormana gittik, eh işte iki dikkat ettik, işte bilmem nerede, o kadarla yeterli. Bizim Türkiye içinde kentlerde de yaşam alanımızı korumamız gerekiyor. Ekolojinin bir parçası bu. Ekoloji sadece orada uzakta bir doğa var, ona gittiğimiz zaman aman korunsun, müze gibi emniyete alalım, o değil. Yaşam alanımızın tamamı ekoloji demektir. Dolayısıyla ekoloji, çevreci olmak demek de yaşam alanından hemen hangi mahallede yaşıyorsak, şöyle o bilinçle baktığımızda önemli katkılarımız olabileceğini ben gözlemliyorum. Dolayısıyla çevrecilik bilincini biraz daha derinleştirip detaylandırmamız gerektiğini düşünüyorum Türkiye için.
Her geçen gün umut etmek için daha çok neden çıkıyor ortaya.
Dünyanın tek sahibi insan türü değil neticede. Bu tüm canlıların birbiriyle uyumu önemli. Bu uyumu da bozmamaya dikkat etmemiz lazım. Ee, tüketimimiz açısından e, bunlara, bu uyuma destek veren ürünlere bizim de destek vermemiz lazım. Ee, daha bilinçli olmamız lazım diye düşünüyorum.
İnsanlar lütfen doğaya sahip çıksınlar. Söyleyecek tek şey bu. Çünkü doğa bize lazım. Ve bize lazım olduğu gibi bizden sonraki jenerasyona, ondan sonraki jenerasyona lazım.
Ayakta kalma dürtüsü nereye götürür? Temiz beslenmeye ve temiz toprağa götürür. Artı yaşam alanı için toprak kalması gerekiyor. Yani biz alanları hoyrat kullanma hakkına sahip değiliz.
Televizyonda seyredebilirsiniz, sinemada seyredebilirsiniz ama yaşamadığınız takdirde o sadece bir görüntüdür. Sizi aldatabilir ama içine girdiğiniz zaman, doğaya dokunduğunuz zaman, yeşilliğe dokunduğunuz zaman, ağacı okşadığınız zaman o hissetmiş olduğunuz duygu sizi başka bir aleme götürecektir diye düşünüyorum.
Hayvanla bir arada yaşamaya başladığınızda, ağaçla bir arada yaşamaya başladığınızda zaten bunun nasıl bir parçası olduğunuzu ve aslında hiç de öyle kibirle ortaya çıkıp da biz bunun üstündeyiz deme hakkınıza sahip olmadığınızı hemen anlıyorsunuz.
Biz zaten doğayız. Biz de doğanın bir parçasıyız. Bunu unutmamamız gerekiyor. Her ne kadar uzaklaşsak da bir şekilde yine geri dönüp onun parçası olduğunu hatırlamamız gerekiyor.
Tekstilden tutun da kozmetik ve e, konaklamada e, tatilimizi geçirdiğimiz yerde e, hayatımıza, sağlığımıza önem verecek kriterleri bir nebze olsun bundan sonra dikkat etmeliyiz. E, olmasa bile varlıkları, e, örnek olarak kozmetik için düşündüğümüz vakit bunların e, daha az kimyasal olanlarına ağırlık verebilirsiniz. Veya tekstilde mümkün olduğunca az boyalı olanlara, daha doğallara yönelebilirsiniz. Turizm işletmelerinde yine e, sağlığınıza ne kadar önem verildiğini, çevreye ne kadar e, size sunabildiğini dikkat etmenizi arzu ediyorum. Size e, bol ekolojik, çevreci yaşam diliyorum.
Eski bir söz vardır. Umutlarımıza göre söz verir, korkularımıza göre hareket ederiz. Bizim umudumuz, doğaya, insana, her türlü canlıya, bitkiye, toprağa, suya, havaya bir söz vererek, doğa adlı o sonsuz senfoninin altında unutulmaz ezgiler yaratmak. Tehlikelere dair her sözümüz, bu muhteşem yeryüzü cennetini koruma kaygısındandır. Umudum.